Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir video kaydında yine beraberiz. Bugünkü video kaydımda sizlere petek temizliğinin yapılması hakkında, e, peteğin içinin tamamen temizlenmesi hakkında bilgi vermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bu işi yapabilmemiz için öncelikle e, görmüş olduğunuz bizim peteğimizin e, su girişi ve dönüşü bu şekilde. Peteğin temizliği nasıl olur? Bunu göstermek amaçlı çekiyorum. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz şu su giriş vanalarını kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Burada var bir su giriş vanası, çıkış vanası, dönüş vanası da. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu iki vanayı kapatıyoruz. Yapmamız gereken ilk önce bu. Daha sonra arkadaşlar bize sadece lazım olan, yanımızda olması gereken sadece bir kurbağacık anahtar. Şurayı tutacak bir kurbağacık anahtar olsun yeterli. Burayı arkadaşlar anahtarla sökülecek hale getiriyoruz. Arkadaşlar aynı şekilde burayı da arkadaşlar şimdi şu kısmı söktüm. Bir kurbağacık yardımıyla söktüm. Parmağımla da bu suyun dönüşüm yaptığı deliği kapattım. Vana kapalı olduğu için e, vana tarafından su gelmiyor. Petekte de basıncı olmadığı için e, petekten de su gelmiyor. Şimdi buraya elim kapalıyken şu kısmındaki rekor da söküyorum. Daha sonra bu peteği e, nerede temizlik yapacaksam banyoda, V C'de oraya kadar getirmek istiyorum. Arkadaşlar peteği banyoya getirdim. Şimdi suyun buradan peteği yukarıya doğru kaldırıyorum şu şekilde. Bu içindeki pis suyu tamamen boşaltıyoruz. Banyomuzda bulunan duş bataryasından gelen duş hortumunu, duş hortumunu arkadaşlar şu üstteki yere takıyoruz şu şekilde. Yani üstten biri alttandı. Üsttekinden takıyoruz. Bu buraya giriyor zaten. Daha sonra elimizin biriyle buradan tutuyoruz. Ve diğer elimizle de suyu açarız. Gelen pisliği size göstermek istiyorum.
Bu peteğin genel bakım amaçlı yapılan bir e, temizlik. Arkadaşlar, peteğin içinden çıkan pisliği görüyorsunuz. Yani bu bizim evde ısınmamız gereken enerjiyi petek kendini tamamen pis hale geldiği için ısıyı tamamen, gördüğünüz gibi petek tamamen kirle pasla dolmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen petek tıkanmış. Normalde ısıtıyor gibi gözüküyordu ama bu şekilde pislikle peteğin ısıtma şansı yok. Vermiş olduğumuz ücretin karşılığı, yakıt ücretinin karşılığı bu olmasını istemedik. Peteğimizin içini boşalttık arkadaşlar. Tamamen temizledik. Siz ee, şu şekilde yapabilirsiniz. Şuradan hortumu az önce gösterdiğim gibi taktığınızda içine tazikli suyu verdiniz duştan. Şu peteğin yanlarına vurabilirsiniz. Yani duvarına yapışan, iç duvarına yapışan e, tortunun pisliğinin de dökülmesi için yanlara elinizin içiyle vurabilirsiniz. Petek temizlendi arkadaşlar. Çıkan pisliği gördünüz. Arkadaşlar peteği yerine getirdik. Olması gereken yere getirdik. Ee, bu izlemiş olduğunuz bu videoda kesinlikle bir kısaltma veya hızlandırma gibi bir şey yapmıyoruz. Yani bir petek kaç dakikada temizleniyor bunu da görmüş oluyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şöyle. Şurada yeri var zaten. Konik olduğu için bu. Tek elle dahi takabilirsiniz bunu. Şu şekilde. Usta çağırmanıza gerek yok arkadaşlar. Her bir şeyde ustaya gelmesine gerek yok. Şimdi buranın da bağlantısını yapacağım. Kurbağacık yardımıyla arkadaşlar bunu sıkıyoruz. Kesinlikle zor bir durum yok. Bize gerekli olan sadece bir kurbağacık, duştaki tazikli su. Başka hiçbir şey yok. Şu anda suları açıyoruz. Az önce kapatmıştık. Bu vanayı da açıyoruz.
Peteğimize su doldu. Peteğimize su dolduktan sonra arkadaşlar ee, şu görmüş olduğunuz hava alma yerinden peteğimizin havasını da alıyoruz. Havayı aldıktan sonra, yani burada hava almadaki şey e, düz bir anahtar. Bir kontrol kalemiyle de alabiliriz. Bunun anahtarı, plongör anahtarı da var. Bununla da alabilirsiniz. Havasını e, yaklaşık bir litreye yakın su aldıktan sonra içinden e, tamamen peteğin ısınması değişecektir. E, izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalıma abone olmayı, bana destek çıkmayı, paylaşmış olduğum videoları beğenmeyi, yorumlamayı veya e, arıza ile ilgili, kendi arızanızla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa onu da sormayı unutmayın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.